Merhaba arkadaşlar. Bugün çok çok özel bir video çekiyoruz. Evet, bugün bir sürü video çektik. Ama videoyu bir dakika durduruyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Yoksa kabul edilmez. Videoyu izleyemezsiniz. Şu an minibüsteyiz. Minibüsün içinde en arkadayız. Koltuktan anlayabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi arka kamerada değiliz. Minibüsteyiz. Bakın minibüs. Minibüsteyiz. Evet, şu an gidiyoruz. Evde videodayız. Şu anda minibüsteyiz. Minibüs böyle yani. Mesela size bir sorayım. Minibüse hiç bindiniz mi? Bazılarınız binmedi diye çekiyorum bu videoları. En uzun videomu evde yapacağım. 2 dakikalık. Olmazsa siz videoyu like atmazsanız başka video gelmez. Ama ben sizi kırmamak için likesız bile video yapabilirim. Çünkü burada ben sizi çok seviyorum. Videomuzda çok sallanıyoruz çünkü araç çok sallanıyor da sallanmayı bırakacağız. Özür dileriz. Ve şu anda araç hareketli gördüğünüz gibi. Bakın şu anda buradan geçiyoruz. Arabalar geçerken biz minibüsteyiz. Videoyu bitireceğim ama biraz daha bir şeyler söyleyelim. Duvarlara. Siz hiç bu şekildeki minibüse bindiniz mi? Binmeyenler için hep. Binenlere söyleyemiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Evet, ne çekiyoruz? Kapatmayacak mıyız?
Ve görüşürüz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bol bol takipleşelim. Yok, öyle değil. Nasıldı? Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.